Ne yaptın lan? Abi yemin ederim yanlışlıkla oldu. Fidan. Fidan.
Yaklaşma!
İzin ver yanına bakayım.
Yaklaşma dedim.
Abi polis geliyor.
İyi misin?
Kurtulduk, sakın korkma artık. Ben hiç korkmuyorum bak.
Aferin sana.
Yavru aslanlar korkmaz çünkü.
Korkmazlar.
Burak!
Avcılardan kurtulduk. Çok hızlı koştuk biliyor musun?
Canın acıyor mu? Yerine bir şey oldu mu?
Sadece bacağım acıdı o kadar. Anne aslan beni korudu.
Nerede o herif?
Kaçtılar.
Sen neden gitmedin?
Nasıl?
Sevgilinle neden gitmedin?
Ne sevgilisi?
Sen de gel.
Çok özür dilerim.
Özür. Tamam. Unutalım gitsin. Oğlum kaçırılmamış gibi yapalım. Hayatı tehlikeye girmemiş gibi yapalım. Madem özür diliyorsun,
Ne deseniz haklısınız.
Haklıyım tabii ki. Sizin bu saçma sapan ilişkiniz yüzünden benim oğlum kaçırıldı. Altı yaşındaki bir çocuk.
Ona bir şey olmasına izin vermezdim.
Daha neye izin verebilirsin? Daha ne olabilir ki?
Telafi etmek için ne gerekiyorsa yaparım. Burak'ı çok sevdiğime, ona bir şey olmasına izin vermeyeceğime inanın yeter.
Niye inanayım böyle bir şey? Senin onun hayatında bile olmaman gerekiyordu. Sen onun nesisin ki?
Hiçbir şey değilim. Sadece onu çok sevdim. Neden bilmiyorum.
Sevme. Sen sevmeyi falan bilmiyorsun.
O ne demek?
O adamdan neden şikayetçi olmadın? Verecek bir cevabın yok mu?
Yok.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Nereye gideceksen seni ben götüreceğim. Bir daha da karşımıza çıkmayacaksın. Anladın mı?
Kendim giderim.
Buradan
Giderim.
arabaya bin. Zaten konuşacak bir şey kalmadı. Bin.
Kafasına bir tane patlattı. Ne biçim bayıldı ama.
Burak tamam.
Ben hiç korkmadım. Kocaman abiyim çünkü. Değil mi?
Öylesin.
Birazcık korktum ama anne aslan gelince hiç korkmadım. Değil mi?
Evet bir tanem.
Orman çok büyüktü. Koştuk koştuk bitmedi. Avcılar ne biçim kovaladı bizi. Koşarken düştüm ama hiç ağlamadım. Değil mi?
Ağlamadın. Çünkü sen kahramansın.
İnecek miyiz?
Sen inmeyeceksin.
Ben seni çok sevdim.
Ben de sana.
Seni hiç unutmayacağım. Kokunu, gülüşünü, sesini hep hatırlayacağım. Keşke seni her gün görebilseydim. Seni uyandıran, yemeğini yediren, oyun oynayan, sana masallar okuyan ben olsaydım. Kalbim benim. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Hangisi için? Oğlumun yaşadıkları için mi? Yoksa yaşadıklarını normalleştirdiğin, bir de üstüne beynini bulandırdığın için mi? Hangisi için?
Hepsi için. Her şey için. Borcumu ödememin bir yolu varsa öderim. Hoşça kalın.
Nereye gidiyorsun?
Kendi yoluma.
Böyle olmaz.
Fidan abla. Nereye gidiyorsun?
Gitmem lazım bir tane.
Bana ne, gitme.
Mecburum.
Gel ne olur gel. Ya gitme.
Seni hep kalbimde taşıyacağım Burak.
Burak.
Nasıl bir şeysin ya sen? Kimsin? Kocama tıpatıp benzeyen adam dedim ilk. Sesini duydum, kalbim yerinden çıkacaktı. Yüzünü gördüm, kendimden geçtim, bayılmışım. Rüya mısın, gerçek misin anlamadım. Ben geldim, ben Nejat'ım desen mutluluktan ölecektim. Bekledim de demeni ama kimsenin kırmadığı kadar kırdın beni. Umduğumun aksine. Sen kesinlikle Nejat değilsin.